Evet arkadaşlar, aracım iki bin on üç model Honda Civic Elegance modeli. E, L P G fabrika çıkışlı değil. L P G'yi daha sonradan kendim taktırdım. Malumunuz bu araçların en büyük problemi, e, L P G'de giderken benzin deposunun kendiliğinden düşmesi. Bazı forum sitelerinde, e, okurken bu araçla ilgili bir L P G modülünün yapıldığı, e, bilgisine ulaştım. Adapazarı'ndan İbrahim Bey'in, e, yapmış olduğu bu modül tüm, e, L P G göstergesini aracın kendi L P G göstergesini aktarmaya ve benzini okumaya sağlıyor, olanak sağlıyor. Şimdi sizlere göstereceğim. Şu an aracım, e, gözül-, gözüktüğü gibi benzinde. Benzinin miktarı bu ve arabamı çalıştırıyorum. Ve aracımı tüpe alıyorum. Ara-, araç sıcaktı zaten, hemen tüpe geçtim. E, belli bir müddet sonra, e, kendine reset atıyor. Ve benzin göstergesi otuz saniye sonra tüpün verilerini okumaya başlıyor. Evet, bekliyoruz. Evet, gösterilen range değeri. Bu benzin, evet, şu an gördüğünüz gibi reset attı. otuz saniye sonra şu an, e, benzin göstergesinin olduğu yere tüpün verilerini ve range değerini de tüpün range değerini gösterecek. Bekliyoruz. Evet, bu, bu bölüm biraz uzun sürüyor. otuz saniye biraz uzun olmuş. Biraz daha kısa olsa, e, daha, e, güzel olurdu. Evet, şu an L P G'nin verileri ekranda ve gösterilen kalan range değeri yüz on kilometrelik ve, e, şu da tüpün göstergesi. Gördüğünüz gibi aracı tekrar benzin alıyorum. Bekliyoruz. Dediğim gibi montajını kendim yaptım. Montajında, e, korkulacak bir durum söz konusu değil. Çok basit. E, tüpün arkadaki kendi göstergesini söküyorsunuz. Sensörünü söküyorsunuz. E, İbrahim Bey'in gönderdiği sensörü takıyorsunuz. Ve arka koltuğun, e, sol arka koltuğun omuz hizasındaki ufak bir parçayı on numara lokma ile sökerek, e, İbrahim Bey'in gönderdiği modülü montajlıyorsunuz. Yaklaşık olarak on beş yirmi dakika sürüyor. Şu an yine görüyorsunuz reset attı kendine. Range değerine de reset attı. Evet, otuz saniye bekliyoruz. Tekrar verilerin okunup ekrana gönderilmesi yaklaşık bir otuz saniye sürüyor.
Evet, gördünüz. Arabamızdaki gerçek benzin değeri bu. En büyük problem dediğim gibi bu uzun yolda giderken benzinin veya şehir içinde belli bir süre kullandıktan sonra yarım deponun altına özellikle düştükten sonra araç benzinle gidiyor gibi göstergesine düşüyor ve belli miktar, müddet sonra e, benzin ışığını yakıp ve range değerini sıfır gö- görüyor. E, aslında siz benzin olduğunu biliyorsunuz. Yine de insanın strese sokuyor bu durum. E, tekrar gaza alıyorum arabayı. E, araca bu modülü montajlayalı yaklaşık olarak yedi sekiz gün oldu. yedi sekiz gündür kullanıyorum. Bir sıkıntı görmedim. E, fakat şöyle bir durum söz konusu. E, araç şu an e, L P G'yi modülü taktıktan sonra L P G deposunu fullledim. Yaklaşık olarak yüz altmış kilometre, yüz elli yedi kilometre yol yaptım. E, normalde bir depo gazla şehir içinde normal kullanımım, e, üç yüz ile üç yüz otuz kilometre arasında değişiyor. E, şu an araç, e, yüz elli yedi kilometre yaptı L P G'yi fullledikten sonra ve, e, benzin, e, gaz, benzin değerlerinin olduğu yerde gazın göstergesi, e, dört diş gösteriyor ve range değerini yüz on kilometre gösteriyor. Yani tahminimce normalden daha erken sürede gazın bittiğini gösterecek. E, daha sonradan tabii İbrahim Bey ile bu konuyu tekrar bir telefonda görüşeceğim. Ama sistem, e, güzel. E, biraz daha gösterge değeri olarak şu an için en azından yarım depo veya yarım deponun biraz altında gaz göstermesi gerekiyor. Ama dediğim gibi dört diş gösteriyor. üç diş gösteriyor. Bakalım ilerleyen günlerde, e, evet iki, dört, beş diş gösteriyor. Ve yüz on kilometre gösteriyor. Bu da ortalama iki yüz altmış kilometre, e, gider diye hesap ediyor. Ama normalde bu araç üç yüz otuz kilometre gitmesi gerekiyor. Yani içeride hala gaz varken muhtemelen gaz göstergesi bittiğini ve range değeri de bittiğini gösterecek. Ee, tekrar İbrahim Bey ile bu konuyu görüşeceğim. Ama sistem genel olarak güzel. Ee, belki biraz daha daha sonra ilerleyen günlerde geliştirilebilir. Ee, şimdi beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ama yine de kullanışlı olmuş, yapanın eline sağlık.